Bugün dört Kasım iki bin yirmi beş Salı günü spor seansına hep beraber başlıyoruz. Önce başlıklar. Konuğumuz eski milli futbolcu Ceyhun Eriş, kariyerinde üç büyük takım var. Derbiler haftasında kazanan Fenerbahçe, Galatasaray ilk sekiz için Ajax deplasmanında, Fenerbahçe'de Pilsen deplasmanına gidiyor biliyorsunuz. Şampiyonlar Ligi'nde de final gibi iki maç var. Oraya da kısaca değinebiliriz diye umuyorum program içerisinde ve Ceyhun Eriş'le beraberiz. Çok teşekkür ediyorum sevgili Ceyhun. İyi ki geldin.
Teşekkür, ben teşekkür ederim davetin için Emekçim, sağ olasın.
E, hafta sonu geride kaldı. İki dev maç oynandı. Tabloda ne değişti? Biz Cuma gününde ne düşünüyorduk? Şu an Salı günü ne düşünüyoruz?
Tabloda değişen sadece puan aralığının daralmış olması. Onun haricinde e, çok fazla bir değişiklik görünmüyor şu an için. Ama hani Fenerbahçe açısından moral haftası oldu. Öyle bir deplasmandan üç puanla ayrılmak. Rakibinin, yani lider Galatasaray'ın da kendi evinde puan kaybetmesinden sonra. Ya Fenerbahçe'ye yaradı diyelim bu hafta. Tablo olarak öyle görünüyor.
Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor senin formasını giymiş olduğun üç eski kulüp.
Evet, üçüncü sıraya girmiş vaziyette.
Galatasaray'ı lütfen.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten çok enteresan. O sırada çok. İlk Galatasaray başlangıcım, sonra Fenerbahçe, sonra Trabzonspor.
<laughs> Sarı da doğru.
İlk üçü tamamlamışlar.
Galatasaray'da takımdaki ilk maçın Şekerspor mu?
Yok, T S Y D'de oynamıştım. O zaman T S Y D vardı, hatırlar mısın?
Tamam. Dağıtmayalım konuyu çünkü araştırma yaparken Şekerspor maçında da Emre Belözoğlu'nun yerine oyuna <laughs> girmişsin.
<laughs> Tamam, evet.
Öyle de bilgiye de edindim, değil mi?
Doğ- doğrudur.
E, Fenerbahçe, Galatasaray'ı, Trabzonspor Galatasaray'ı ne kadar zorlar? Beşiktaş yarışa bundan sonra dahil olabilir mi sence?
Beşiktaş'ın özellikle bu hafta Fenerbahçe'ye kaybından sonra tekrar yarışa dahil olması biraz zaman alacak. Çünkü oradaki şeyi de göreceğiz, süreci de göreceğiz. Sergen Hoca devam edecek mi? Yönetim nasıl bir karar verecek?
Evet.
Bunlar o süreci etkileyecek. Ama hani doğru kararlar alınırsa dahil olur mu? Tabii ki de olabilir. Çünkü Beşiktaş büyük camia. Ama son haftadan bakarsak biraz zor gibi görünüyor bu olayın, yani bu ilk dördün, ilk beşin içine girmesi biraz zor gibi görünüyor.
Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe mi sence, Trabzonspor mu daha çok zorlar Galatasaray'ı?
Bence ikisi de zorlar. Çünkü Trabzonspor'da Galatasaray maçını da izledim. E, çok keyifli bir maç olmadı ama e, Fatih Tekke Hoca'yla güzel bir ritim yakaladılar. E, belli bir sistem oynuyorlar. E, mesela Galatasaray maçında da Galatasaray'ı çok iyi analiz etmiş Fatih Hoca, çok belli.
Yani Galatasaray yapmak istediği birçok şeyi yapamadı. Yani neredeyse iki tane pozisyonun haricinde pozisyonu yoktu. O yüzden hani hem Fenerbahçe'nin hem Trabzonspor'un Galatasaray'ı bu konuda zorlayacağını çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Derbiye dönelim, Fenerbahçe-Beşiktaş derbisine. Her şey Orkun Kökçü'nün atılmasıyla mı belli oldu sence? Sadece faturayı Orkun'a mı çıkartalım?
Ya tabii orada sadece oyuncuya yüklenmek çok doğru gelmiyor bana ama tabii Orkun gibi tecrübeli bir oyuncu hem milli takımımızda hem yurt dışında bizi temsil etti, şimdi Beşiktaş'ta tecrübeli, aklı başında bir oyuncunun ve takım kaptanlığı bandını taşıyan bir oyuncunun orada daha sakin olması lazım. Çünkü iki sıfır öndesiniz. Pozisyonu hatırlarsan kendi de farkında yaptı hareketin ama sadece Orkun'a yüklememek lazım. Sergen Hoca'nın da orada mesela sakin kalması lazım. Neden? on kişi kalmış takımınız, iki sıfır öndesiniz. on kişi kalmış takımın teknik adamına yedek kulübesinde sağ kenarında çok daha fazla ihtiyacı var. O yüzden daha sakin olmalıydı. Yani hem Sergen Hoca'nın atılması hem Orkun'un atılması tuz biber oldu açıkçası.
Sergen Hoca yorumculuk da yapıyor. Ee, teknik adamlığı bıraktıktan sonra. Ee, zaman zaman ve şu dönemde çok fazla peşinden gelen de açıklamaları var. En son Kasımpaşa ile ilgili işte bu on kişi kalınmasıyla alakalı benim antrenmanlarımda yatarak müdahaleye ben izin vermezdim şeklinde. Sence futbolcuları nasıl etkiliyor bu? Hatırlarsın birkaç sene önce de Balotelli ile bir polemiği vardı. Yorumcuyken Balotelli ile ilgili söylediği bir şey.
Evet, sonra Balotelli'nin de ona bir hareketi vardı.
Sonra Balotelli gitti, gitti o da kulübeye.
Evet.
Sen Sergen Hoca'nın bu özel hayatındaki duruşu, yorumculuktaki duruşu futbolcuları nasıl etkiliyor soyunma odasında?
Ya futbolcuları nasıl etkilediğini çok inan bana motomot sana bu konuda bir şey söyleyemem ama yani Sergen Hoca'nın, Sergen Yalçın Hoca'nın yorumculuk yaparken de bu işi yani teknik direktörlük tarafına geçeceğini düşünerek bazı şeyleri söylemesi lazım. Yani işin daha teknik kısmında kalması lazım. Hani Sergen Hoca teknik kısmında kalmadı. Daha çok biraz e, yorumculuk yaparken magazin ön plandaydı. Daha magazinsel, daha böyle insanları vuran e, cümleler sarf ediyordu. O cümleler de maalesef teknik direktörlük yapmaya başladığınız anda peşinizden gelebiliyor. O yüzden ha, futbolcuları etkiler mi? Hani izliyorlarsa, izlemişlerse, şimdi sen söylüyorsun. Ne kadar etkiler bilmiyorum. Yani çok sanmıyorum açıkçası ya. Oradaki konsantrasyon çok başkadır bence.
Sergen Hoca'nın futbolcu yönetiminin iyi olduğu söylenir. Ama Rafa Silva ile sence nasıl bir problem var Sergen Yalçın'ın? Neden Rafa'dan en iyi verimi alamıyor? Biraz e, o özel ilgi, alaka ya da bazı defansif görevlerinden azat etme konusunda e, Rafa'yı yeterli bulmuyor mu acaba? Düşün, düşündüğümüz gibi büyük bir yıldız olarak görmüyor mu sence?
Eğer kendi Geçmişinden kıyas yapıyorsa büyük ihtimalle görmüyordur.
Benim sormak istediğimi sen anladın. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani şöyle, Sergen Hoca çok rahat bir adam. Çok rahat bir insan. Yani ağzına geleni söyleyen, hem tavırlarıyla hem söylemleri, söylemleriyle rahat olan bir insan. Ben geçen bir yine bir yorum yaptım. Yani ona doğru konfor alanını sağlayabilirse Beşiktaş Spor Kulübü, Sergen Hoca rahat olur. Güzel şeyler yapar, oyuncuya bir şeyler katar. Ama Sergen abi, Sergen Hocam, Sergen Yalçın Hoca Beşiktaş'ın kaos dönemine denk geldi yine. Şimdi kötü giden bir durum var. Şimdi çok rahat bir insanın bu kötü giden durumu düzeltmesi çok zor. Daha disiplinli olması lazım mesela.
Ee, çok tartışılıyor. Giovanni Van Bronckhorst geldi. En az üç dört transfer sezonuna ihtiyacımız var dedi.
Evet.
Ole Gunnar Solskjaer geldi. üç dört transfer sezonu dedi. Ya biz bunu daha kolay <laughs> aracısız çözelim dedi Beşiktaş camianın evladını getirelim dedi. Şimdi Sergen Yalçın da o da diyor ki o da iki sene önce de üç dört transfer sezonuna ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın.
O da diyor, evet.
Yine üç dört transfer sezonuna ihtiyacı var. Ceyhun Eriş'e göre kaç transfer sezonuna ihtiyacı var Beşiktaş'ın?
Ya Beşiktaş'ın şöyle bir sıkıntısı var. Sıkıntı demeyeyim aslında. Camianın problemi kendi içinde. Bir istikrar yakalayamadılar. Sürekli başkan değişikliği, sürekli antrenör, teknik direktör değişikliği, sürekli bir veda ya da feda sezonu, vefa sezonu gibi şeyler yaşadı.
Evet.
Önce yönetimin kendi içerisinde, bu kendi, benim şahsi düşüncem Beşiktaş camiasıyla alakalı. Önce istikrarı sağlamaları gerekiyor. Her anlamda hem yönetimsel hem teknik direktör hem de transfer konusunda. O istikrar ne, ne zaman sağlarlar, nasıl sağlarlar bilmiyoruz. Geçen de borçları açıklandı biliyorsun.
Evet. Evet. Genel kurul var.
Yani istikrar çok önemli. Özellikle büyük takımlarda istikrar çok önemli.
İstikrar çok önemli. Yine istikrarsız giden ama son zamanlarda son birkaç haftada o istikrara ya da sakinliğe ulaşmış olan, özellikle başkan değiştikten sonra istikrara ulaşmış olan bir Fenerbahçe var. Haftanın kazanına bir bakalım. Derbi maçtan sonra nasıl bir manzara ortaya çıkmış. Ee, Saadettin Saran'ın Fenerbahçeli futbolcuların e, soyunma odası görüntüleri vardı, kutlama görüntüleri. Bunun üzerine konuşabiliriz bence. Çünkü Sadettin Saran Başkan sizin de yöneticiliğinizi yapmış bir isim.
Evet.
Futbol şube sorumluluğunuzda.
Aynen.
Bu görüntüler size ne anlam ifade ediyor eski futbolcu olarak?
Doğrudur. Ee, Saadettin abi, Saadettin abi diyorum çünkü senin de söylediğin gibi benim oynadığım dönemde yöneticiliğimi yaptı. Hatta anım da var. Ee, çok uzatmayayım diye ona girmek istemiyorum.
Yo, dinleyebiliriz.
Sporu yok, biraz uzun.
<laughs> Saadettin Bey şu aralar çok popüler oldu çünkü.
<laughs> E, kulüpten şey olmadan önce, e, ayrılmadan önce benim ayrıldığım sezonun devre arasında Antalya kampında e, bana mukavelemi uzatmam için önüme şey getirmişti, e, teklif sözleşme.
Kırmadan önce. Hmm.
Ben biraz orada kararsız kaldım.
Değişik bir durumdu. Sonra da pişman oldum. Dedim keşke atsaydım. Çünkü şöyle bir söylemde bulunmuştu Sadettin abi bana. Ya dedi ben yarın bu varım burada, öbür gün yokum. Gel dedi hazır böyle bir durum varken, benim de yetkim varken şunu imzala. Ben bir kararsızlık yaşamıştım orada. O yüzden bir şeyim var onunla, bir anım var. Pişman demeyeceğim çünkü benim yaptığım bir şey. Onun haricinde Sadettin abi futbolu, sadece futbol değil, sporu çok seven bir adam. Zaten fiziksel anlamda gördüğün zaman ne kadar spor, sporcu olduğunu tahmin edebilirsin.
Ben yakında Instagram'da takipten çıkacağım. Kendisi çok <laughs> moral bozucu bir hali var Sadettin Başkan'ın bizler için.
<laughs> Evet, çok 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 sporu çok seven bir insan ve Fenerbahçe'ye çok e, aşık bir insan.
Evet.
Yani çok çok iyi bir Fenerbahçeli. Geldikten sonraki söylemleri de özellikle Tedesco'yla, Domenico Tedesco'yla alakalı söylemleri, e, sonrasında oyuncularla yaşadığı bu iletişim, e, bu görüntüler hem taraftara hem camiaya bir şey veriyor.
Evet.
Bir hava katıyor. Bir e, bütünleşme havası katıyor. Umarım bu şekilde devam eder. Çünkü Fenerbahçe'nin başkanı olmak çok zor. Emek, tahmin edersin.
Tahmin ediyorum. Yani meslek hayatı doksan sekizde başladım. Ee, Sayın Ali Şen vardı. doksan yedide hatta başladım. Ali Şen vardı, Sayın Ali Şen. Aziz Bey, işte artık nice başkanlar gördük. Fenerbahçe'de başkanlık e, çok şey, Aziz Bey zamanında çok stabil gibi gözüküyordu ama aslında biraz doksanlar ve daha öncesinde değişken duruma yeniden dönmüş oldu.
Çok zor.
Fenerbahçe'deki durum. Bir şey daha soracağım. Bir futbolcuya maçtan sonra, tabii ki maçın skoruna bağlı, başkan birazdan soyunma odasına geliyor dendiğinde ne hissediliyor futbolcularda? Nasıl bir his oluyor?
O e, skorla alakalı. Yani <laughs> tabii tabii canım, yani mağlup olduysanız başkan birazdan geliyor deniyorsa bir şeyler söyleyecek yani.
Prime mi geliyor yoksa fırçaya mı geliyor, değil mi?
Bir azar işiteceksiniz belli.
Bir tane kötü anı alayım hatırlıyorsan, kötü anı.
Benim inan bana Aziz Başkan'la öyle kötü anım yok.
Yok mu?
Yani soyunma odasına gelip bize fırça attığı ya da öyle öyle söylemlerde bulunduğu öyle bir anım yok. Ama hani galip geldikten sonra, galip geldiğimiz maçların sonrasında soyunma odasında yöneticilerle birlikte gelip kutladığı çok anım var yani. Gelip herkesle sarıldığı, herkesi tebrik ettiği. Ama Aziz Başkan'ın o duruşunu biliyorsun. Tebrik ederken bile böyle bir ciddi durur yani.
Sevgili başkanım pek de şey yap, göz teması da kurmaz da şeydir yani ama samimiyeti yerindedir.
<laughs> Evet, aynen.
Sevgili başkana saygılar. <laughs> Güzel bir cümle oldu.
Aynen. Aziz Başkanımıza saygılar.
<laughs> Aziz Başkanımızı seviyoruz. Ee, Fenerbahçe sence Tedesco ile kritik eşiği atladı mı? Çünkü, çünkü şöyle bir durum var. Son yedi sekiz aydan bu yana zannediyorum Fenerbahçe ilk defa bir sonraki maçına tamam ya da devam maçı olmadan çıkacak. Victoria Pilsen'le karşılaşacak Fenerbahçe. Muhtemelen buradaki Fenerbahçeli arkadaşlar da vardır. E, C N B C stüdyosunda dışında. Ya Pilsen maçı kaybederse ne olur? Ya kaybedelim artık, bir tane bir mağlubiyet marjı yarattı gibi. Bundan önce her maç bir final. Her...
Ha ne, neden öyle olsun? Neden öyle bir hissiyat oluşturalım? Çünkü çok güzel bir seri yakalamış.
Al,
Oyunda yükselmedi mi? O kritik eşiği atladı mı Tedesco'yla Fenerbahçe?
henüz, bence henüz atlamadı. Ya oyun olarak atlamadı. Skor olarak şu an çok istikrarlı bir skor yakaladı Tedesco. altı yedi maçtır.
Evet.
Mağlubiyeti yok.
Dört maçtır kazanıyor.
dört maçtır kazanıyor. Hatta beş maçtır. Şeyi de katarsak, Stuttgart maçını da katarsak.
Stuttgart'ı atınca dört.
dört neyse işte.
Evet.
E, yani oyun olarak belki o eşiği henüz atlatamadı. Ama şunu görebiliyoruz. Mesela üçüncü golden sonra e, görüntüler var. Tedesco'nun köşeye oyunculara doğru ko- koşuşunu görüyorsun. O arzu, o istek, o şevk bütün her şeye yansıyor. Yani takım içerisindeki oyunculara yansıyor. O taraftara yansıyor. Ama dediğim gibi oyun olarak henüz daha o eşiği tam atlamadı. Ama şu da gerçek, bir istikrar yakaladı. Bu istikrarı da devam ettirme durumu söz konusu. Yani o moral motivasyonlu.
Bir, bir transfer yapma hakkınız var devre arasında. Fenerbahçe'ye hangi mevkiye futbolcu alırsınız?
Forvet arkası.
Forvet arkası.
Evet.
yirmi sene önceki Ceyhun Eriş'i alır mısınız?
Yok, kendimi kendimi söylemeyeyim.
Niye?
Çok megalomanlık olur. <laughs> Bir, iyi bir forvet arkası o bağlantıyı kuracak. Çünkü çok iyi defansif bir orta sahası var Fenerbahçe'nin.
Evet. İsmail ve Edson Alvarez.
İsmail olsun, Alvarez olsun, oynadığı zaman Fred olsun. Yani iyi bir defansif orta saha var. Şimdi Szymański de benim çok beğendiğim oyunculardan da ama ben şey alamadım. Yani istediğim katkıyı alamadım.
Düştü.
O Talisca da çok münferit oynayan bir oyuncu. Yani takımdan bağımsız oynayan bir oyuncu.
Yeni nesil bir on numara lazım yani.
Evet.
Yeni nesil.
Bir tane Alex lazım mesela.
Ha, Alex çok... <laughs> evet, lüks bir istek oldu. <laughs> Hemen Galatasaray'a geçiyoruz. Galatasaray'a da geçerken Galatasaray'ın maç trafiğiyle geçeceğiz. Bir grafiğimiz var. Peş peşe önemli maçlar oynayacak sarı kırmızılı takım ve bir sonraki maç Ajax deplasmanı Galatasaray'ın. Ee, bu tablo Galatasaray'ı ne kadar zorlar bilmem görebiliyor musunuz ama şöyle diyeyim, Union Saint-Gilloise maçı var ardından. dokuz Aralık'ta Monaco Galatasaray, Galatasaray Atletico Madrid ve Manchester City Galatasaray. Arada da tabii ki lig maçı var. bir Aralık'ta da Fenerbahçe mücadelesi var Galatasaray'ın.
Şampiyonlar Ligi özelinde söyleyebileceğim çok iki tane ciddi maç var. Zaten bunu her, yani benim söylememe gerek yok. Herkes bunu tahmin edebiliyordur. Atletico Madrid ve Manchester maçları. Onun haricinde Monaco'da, Union Saint-Gilloise'da, Ajax'ta çok denk demeyeceğim ama çok yakın birbirine.
Evet.
Yani o üç maçtan puan ya da puanlar alma ihtimali diğer iki maç Atletico Madrid ve Manchester City maçlarına oranla daha yüksek. O yüzden hani zaten o ilk üç maçta istediği puanı alırsa hem Atletico Madrid hem Manchester City maçlarına çok daha özgüvenli, çok daha rahat çıkacaktır Galatasaray. O yüzden burada e, Saydığım üç maçtan puanlar alabilirse çok zorlanacağını sanmıyorum Galatasaray'ın.
Victor Osimhen U E F A'nın sitesine bir açıklama yaptı. Biz de hemen satır başlarına aldık Osimhen'in söylediklerinden. Galatasaray'la henüz ikinci sezonunda olmasına rağmen çok güçlü bir bağ kurmuş durumda Victor Osimhen. Galatasaray'da çok sevildiğimi hissediyorum diyor. Ee, yıllardır lige domine ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Şimdi en prestijli maçlarda, Şampiyonlar Ligi maçlarında fark yaratma zamanı. Şampiyonlar Ligi'nde oynamak çok güzel. Bir de bu yüzden bir mesaj vermek, biz de bu yüzden bir mesaj vermek istiyoruz. Dünya bu sezon bizi tanıyacak diyor. Galatasaray taraftarının ilgisini görünce insanın içinde ateş yanıyor. Her koşulda arma için oynamak istiyorsun. Galatasaray'ı gerçekten çok seviyorum ve onlara her şey yaşamaya hazırım. İyisiyle kötüsüyle ama umarım daha çok iyisiyle dedi. Bir sayfamız daha var. Çok fakir bir aileden geliyorum. Yedi çocuğun sonuncusuyum. Annemi çok küçük yaşta kaybettim. Babam da iki bin yirmide vefat etti. Şöhret ve başarıdan önce çocukluğum da zordu. Küçük yaşta kendi başıma yaşamayı, kardeşlerime para konusunda yardımcı olmayı ve babamıza destek olmayı öğrenmem gerekiyordu. Özellikle Galatasaray'la ilgili söyledikleri böyle yarı profesyonel ama okuyunca insanın hoşuna giden şeyler.
Bir şöyle aidiyeti o kadar derinden ve o kadar içten hissetmiş ki zaten oyuna aidiyeti olduğunu e, izlediğimiz maçlarda, e, oynadığı maçlarda özverisiyle, mücadelesiyle sadece gol atıp atmaması değil. Onu zaten oyuna aidiyetini görüyoruz. Ayrıca Galatasaray camiasına, yani giydiği formaya da çok güzel bir aidiyet yakalamış. Futbolda çok önemli bir şey. Ben bunu hep söylerim. Hem oyuna aidiyet hem giydiğiniz formaya aidiyet çok önemlidir. Özellikle oyuna aidiyet çok önemlidir. Bunu da çok güzel gösteriyor Osimhen. Bunun sebebi de büyük ihtimalle en son okuduğun işte ailesiyle alakalı anlattığı şeyler. Son çocuğum, kardeşlerime maddi konularda destek oldum. Annemi erken yaşta kaybettim. Babam yeni vefat etti. Bunlar onun o e, aidiyet duygusunu tabii daha da ön plana çıkartıyor ister istemez.
Hayata bakışı, perçinliyor. Sizin kariyerinizde, kariyerinizde çok kulüp var. Çok da büyük kulüpler de var. Ankaragücü de var, Sivasspor da var, yurt dışı da var. En çok Göztepe'de var. En çok nerede sevildiğinizi hissettiniz siz peki?
Göster.
Sizi en çok hangi kulübün taraftarı seviyor?
Şöyle Emek, bak e, şimdi aidiyetten bahsettim ya. Futbol aidiyeti bende de çok fazlaydı çocukluğumdan itibaren. Oyuna aidiyetim çok fazlaydı. O yüzden oynadığım bütün takımlarda elimden geldiğinin fazlasını hep yapmaya çalıştım. Ve her takımda yani çok nadirdir, bir ya da iki tanedir böyle çok eleştiri aldığım. Onun haricinde oynadığım her takımda taraftarla aram hep iyi olmuştur. Çünkü ofansif oyuncuyum, hep bir şeyler beklenen oyuncuyum. Elimden geldiği kadar da o beklentileri karşıladığımı düşünüyorum oynadığım her takımda. Ama özel takımlar var. İşte Göztepe bunlardan bir tanesi, Ankaragücü bir tanesi, Fenerbahçe, babamın takımı benim çocuklukta.
altı Kasım yaklaşıyor.
<laughs> altı Kasım'da yaklaşıyor.
<laughs>
Unutturmuyorlar sağ olsun bütün Fenerbahçe.
Evet, bu gidişle de unutulmayacak herhalde.
Galatasaray benim için çok önemli. Neden?
Futbol eğitimini aldığım kulüp benim. Yani on yaşından on dokuz yaşına kadar, A takıma çıkana kadar, on sekiz yaşına kadar eğitimini aldığım yer. Yani sayabileceğim, yani bu başta bunlar ama oynadığım her takımda çok keyif aldım. Ya Siirt'te oynadım ben, herkes bana şey diyordu. Ya nasıl yaşadın sen Siirt'te? Evet. Ya ben Siirt'te yaşamak için değil, futbol oynamak için gittim.
Peki Barış Alper Yılmaz konusu var ve de bu şöyle bir e, deyim yerindeyse sopa oldu profesyonel futbolculara karşı. Aman onu yapma bak camiasız kalırsın. Bu ne kadar önemli bir şey ve Barış Alper Yılmaz camiasız mı kalacak? Problem yaşıyor şu anda.
Çok ekstrem bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Kendi arkadaşlarımın arasında söylemişimdir bunu. Ee, gözlemlediğim kadarıyla. Barış Alper Galatasaray'daki prime sezonunu geçen sezon tamamladı.
Misyonu da tamamladı o
Misyonunu da tamamladı. Bence Galatasaray'ın sezon başında, yani bu sezonun başında Barış Alper'i azat etmesi gerekiyordu. Hem Galatasaray'ın menfaatine hem Barış Alper'in menfaatine. Büyük ihtimalle de devre arası başka bir şeyler olabilir orada.
gibi gözüküyor.
Barış Alper'le alakalı.
Ee, Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde iki önemli maç var. Paris Saint-Germain, Bayern Münih, Real Madrid ve Liverpool karşılaşacak. Kısa soracağım, ondan sonra kısa kısa sorulara geçeceğim. Bu da kısa bir soru ama Şampiyonlar Ligi favoriniz kim bu sene?
üç dört tane var. Yani çünkü evet, Paris Saint-Germain, Bayern Münih, Real Madrid.
Sayalım.
Dördüncüsünde biraz şüpheliyim de. Yani yok, dördüncüyü söylemeyeyim.
Arda Güler Ballon d'Or, d'Or alabilir mi sizce?
Arda, bir, bir de Arda'yı da çok tebrik ediyorum. Bu ara yine bir şeye aday gösterilmiş. Sadece Ballon d'Or. O zamanla olacaktır mutlaka.
Olacak bir şey.
Dünyanın en genç orta saha oyuncusu, en iyi orta saha oyuncusu diye bir şeye aday olmuş. Oradan da buradan da onu tebrik edelim. E, gururla takip ediyoruz. Çok beğeniyoruz, seviyoruz.
En yetenekli Türk futbolcusu kim sizce gelmiş geçmiş?
Ya o çok ucu açık bir soru demek yani.
Arda Güler, Sergen Yalçın, Rıdvan Dilmen, Tugay Kerimoğlu.
Arda, Arda'nın daha yolu var. Arda'nın daha yolu var. O saydığın isimlerin hepsi Sergen Yalçın, Rıdvan Dilmen, Oğuz Çetin, Tugay Kerimoğlu çok var. Yani hangisi en iyisi biraz şey gri yani.
Muallak. Hemen kısa sorulara geçiyorum çünkü sürem azaldı. Aklınıza geleni hemen söyleyin yoksa pas deyin devam edeceğiz.
Tamam. Tamam.
Rüyanızda futbolcu olduğunuzu görüyor musunuz?
Evet, çok.
Hangi formayla görüyorsunuz?
Forma rengini görmüyorum. Futbol oynadığımı görüyorum. Ciddi söylüyorum bak, şey değil.
Ben de hep eşim söyler, pivot santrfor olarak sırtıma stoperi alıp gol atıyorum da ben de forma rengini aslında görmüyorum. <laughs> Ben genelde sarı lacivert oluyor ben görünce. Ee, çok takım gezdiniz, çok kariyerinizde var. Keşke gitmeseydim dediğiniz bir tercihiniz var mı?
Var.
Lütfen alayım.
Denizlispor.
Alt ligdeydi bir de değil mi Denizlispor?
Evet, alt ligdeydi.
Kariyer golünüz hangisi?
Benle alakalı o ama yani benim kariyer golüm
Kariyer golünüz?
Fenerbahçe'de Bursaspor'a attığım bir gol var.
Evet, üstünden aşırıp.
Evet, göğüsle kontrol, üstünden aşırıp vurdum. Hatta o hafta Eurosport'ta haftanın golü seçilmişti. Ama kariyer diye sayacağım sana çok gol var, <laughs> öyle söyleyeyim yani.
Bence ama
Sence hangisi?
bence e, benim canlı <laughs> seyretmiş olduğum için çok etkilenmiştim. A iki milli takımında İzmir'de inanılmaz bir goldü.
Oo, şeyde İzmir'de. Sol ayakla sol kalecinin sağ üst çatalına.
Evet, inanılmaz bir goldü.
Evet ya, o videoyu bulamıyorum ben.
Trabzon'da attığınız bir gol vardı, muazzam bir goldü.
O da çok güzel. Antep maçı, ilk Trabzon Avni Aker çıkışım.
Ee, Ankara Gücü'nde Galatasaray'a attığınız bir gol vardı. Fenerbahçe'ye attığınız yine uzaktan bir gol vardı.
İşte bak,
Sizi kadar iyi topa vurabilen bir Türk futbolcu söyleyin bana.
benden daha iyi vuran var.
Kim?
Hami abi.
Doğru. Dribling üstü vurabilen o da mı Hami abi?
Yok, o konuda hiç şey yapmayacağım, taviz vermeyeceğim. Hani yoktu üstüme, <laughs> özür dilerim yani.
Kariyerinizin kırılma anı.
Fenerbahçe'deki ikinci sezonumda Samsunspor maçında sakatlığım.
Hmm.
Çok başka bir kariyerim olabilirdi. Hem Fenerbahçe açısından hem kendi açımdan.
Oyun stilinizi benzettiğiniz bir oyuncu var mı?
Yani benim özendiğim bir oyuncu vardı, idolüm oyuncu vardı. Cruyff.
Ha.
Dövmesi de kolumdadır, on dört numara. Benim forma numaram da on dörttü.
Peki attığınızda içinizi acıtan bir gol var mı?
Yok, asla.
Göztepe şampiyonu olabilir mi?
Süreç çok iyi bir yapı içerisinde. Zor mu? Çok zor ama süreç nasıl gidecek göreceğiz.
En çok kızdığınız teknik adam?
En çok kızdığım, onun ismini vermeyeyim boş.
En sevdiğiniz teknik adam?
Erdoğan Arıca.
Evet, saygı ve rahmetle anlıyoruz Erdoğan Hoca'yı da. Benim sorularım çok fazla ama kapatmak durumdayız. Ee, yayın bitecek, ben sormaya devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum Ceyhun Eriş yayına katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim Mehmetciğim.
Tekrar görüşmek üzere Perşembe günü lütfen yine ekran başında olunuz ve spor seansını takip ediniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.